Dedektif Cemal tecrübeli bir iz sürücüydü. Şehirdeki en karmaşık vakaları bile çözmüş, kayıp kedileri, kaçak tost makinelerini bile bulmuştu. Fakat bir sabah Cemal'in başına gelmeyen kalmadı. Telefonunu kaybetmişti. İşin garibi telefonunu bulmak için iz sürmesi gerekiyordu. Önce son aradığı kişiyi düşündü, annesi. Annesini aradı. "Anne, telefonumu kaybettim," dedi. Annesi cevapladı. "Oğlum, beni nasıl arıyorsun o zaman?" Cemal olayı çözmek için evin her köşesini aradı. Buzdolabına baktı. Sadece yoğurt buldu. Çamaşır makinesine baktı. Sadece tek çorap buldu. Kitapların arasına baktı. Sadece eski dergiler vardı. Sonunda bir iz buldu. Koltuk arasında bir kırıntı ve hafif bir titreşim sesi. Koltuğu kaldırdı. Telefon yok. Tam umudunu kaybederken televizyonun uzaktan kumandasını eline aldı ve ekran birden açıldı. Ekranda kendisi arıyor. "Cemal, telefonun salonda." Meğer dedektif Cemal telefonunu televizyonun kumandasıyla karıştırmış. Tüm sabah boyunca kendi kendini aramış. Bu olaydan sonra Cemal bir ders çıkardı. En karmaşık vakaları çözmek kolay ama kendi telefonunu bulmak bazen en zor iş olabiliyor.